Eyvallah. Sen neredeydin?
Kuzey'e baktım.
Nasıldı?
Uyanmamış daha.
Hadi ya.
Ne bu merak Kuzey'e?
Ne ya? İnsanlık yapıyoruz şurada, çocuk ölümden döndü.
İyi peki tamam, bir şey demedim.
Selam. Ben Leyla.
Selam, Beste bende.
Memnun oldum.
Bakın burada ne var?
Of. Hayır.
Ama evet. Ve bence çok güzel. Beste, Leyla siz de böyle gelin. Duygularımızı yazılı bir biçimde ifade etmemiz için.
Benim ihtiyacım yok. Direkt yüzüne söylüyorum herkesin. Size kolay gelsin.
Hayır Özge. Lütfen durur musun? Herkes katılacak. Burak, sana lütfen küfür yazma. Olur mu?
Teşekkür ederim.
Arif, bu da sana.
Kalemleri getirsene.
Başlayın bakalım. Hafta sonuna kadar her biriniz birbiriniz hakkında bir özellik yazmalısınız. Mantıklı olacak ama. Anlaştık mı?
Bence bu alıştırma çok yararlı değil.
Neden Beste?
Yani ben onları tanımıyorum. Onlar da beni tanımıyor. Bir haftada da bir şey değişeceğini sanmıyorum. Beni tanımak isteyeceklerini de sanmıyorum. O yüzden ben yokum.
Beste, ailen kıyafet getirmiş. Buraya bırakıyorum. Ben dışarıda bekliyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın Ezgi?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Dinliyorum seni.
Ben Beste'nin sırt çantasını getirmiştim. Bir de izniniz olursa onu görmek istiyordum.
Çanta içeri giremez ama ofisime koyabiliriz.
İstersen ben alabilirim.
Hı hı.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Hocam.
Görüşürüz hocam.
Peki görebilir miyim Beste'yi? Bakın ne olur, ben buraya annemden gizlice geldim. Beste benim en yakın arkadaşım. Beni gördüğüne çok sevinecektir.
Beste, seni görmek isteyen biri var.
Selam. <laughs> Gel buraya.
Neden geldin ki?
Ben ne olursa olsun senin hep yanındayım, bunu biliyorsun.
Ben her şey için özür dilerim.
Saçmalama, ne özrü? Ya eğer dünü diyorsan senin sayende matematik sözlüsünden yırttık. Kaşımı diyorsan da kaza diyelim. Öncekiler gibi kaza. Tamam mı? <laughs> Neredeyse unutuyordum. Sana bir sürprizim var, gel. Bak şimdi. Tüm sınıf sana bir şeyler yazdı.
Nedir o?
Beste'nin telefonu. İçinde bazı fotoğraflarımız vardı da ben o buradan çıktıktan sonra bir sürpriz yapacaktım.
Alayım.
Tamam, bende kalsın o zaman.
Alayım onu. Teşekkür ederim. Artık gitsek mi? Hadi bakalım.
Son bir şey, son bir şey. Bu da benden sana. Benimkinin aynısı.
En sevdiğim renk.
Biliyoruz herhalde kızım, en yakın arkadaşınım ben senin. Sürsene hadi. Yüzüne renk gelsin. Bir de selfie çekilebilir miyiz? Ya, tüm sınıf Beste'yi görmek istiyor. Eğer çekilmezsek beni öldürürler. Buna izin var mı?
Devam et.
Say cheese. Son kez. Ekrana bak ama.
Beste? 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 Beste?
Beste.
Beste!
Beste.
Beste!
Tamam. Sen çık, çık sen.
Beste uyan!
Sen çık. Beste. Hoppa. Beste. Beste. Beste bana bak. Geçti. Beste. Beste. Geçti. Geçti. Tamam. Geçti. Geçti. Sağ ol bu arada. Biliyorum randevumuz yarınaydı ama bizi araya aldın. Teşekkür ederim.
Ne demek hocam?
Bir durur musun burada?
Tabii.
Büyütür müsün bunu?
Tabii hocam.
Minik bir kırık mı o?
Aynen öyle. Bak. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha.
Ya bunlar öyle kesinlikle kendi başına yapabileceği şeyler değil.
Yapamaz.
İstismar mı yoksa?
Muhtemelen.
Çoklu kırıkları görmüşsündür Savaş Hocam. Ve tek bir hastanede tek bir kayıt yok bununla ilgili. Ve asla tıbbi destek almamış bu konuda.
Ailesi mi yani?
Ya çocuğunun bir yeri kırılsa ne yaparsın? Hastaneye götürürsün değil mi? Tabii kendin yapmadıysan.
Beste'yle konuşacak mıyız?
Hayır. Konuşmayacağız. En yakın arkadaşı olduğunu iddia eden Ezgi ile konuşacağız ama artık okula yetişemem. Okul kapandı çünkü.
Evine gitsek?
Olmaz. Babası evdedir. Çok çekiniyorlar babadan. Yarın sabah ilk iş benim okula gidip Ezgi'yi konuşturmam lazım. Çünkü o bir şeyler biliyor ve benim onu anlattırmam gerekiyor.
Dedektiflik yapmayı bıraksak? Ha? Yani sosyal hizmetlere devredelim, polis ilgilensin.
Hayır Savaş. Altını çiziyorum. Hayır. Eğer şu durumda polisi devreye sokarsak aileye karşı Beste'den asla gerçeği öğrenemeyiz. Bu konuştuğum burada kalacak. Özellikle Damla Hoca. Duymayacak. Capito?
Okey.